Olay Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesindeki Harrankapı Aile Mezarlığı'nda yaşandı. Şehit Mehmet Toprak Süren'in yakınları mezarlığa gittiklerinde şehitlerine ait mezar taşının kırıldığını fark etti. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine intikal eden polis ekipleri mezar taşını kırarak zarar veren kişi veya kişilerin tespit edilerek yakalanması için çalışma başlattı. Şanlıurfa Şehit Yakınları ve Gaziler Derneği Genel Başkanı Bekir Kılcı, şehit kardeşi Ahmet Toprak Süren'le tahrip edilen mezarı ziyaret ederek fatihalar okudu. Kılcı, şehit mezarına yapılan saygısızlığa tepki göstererek mezar taşını kıran kişi veya kişilerin yakalanması için çalışmaların güvenlik güçleri tarafından başlatıldığını belirtti.
Yazık yani. Şehidin mezarına ne istiyorlar? Günah.
Şehidin kardeşi Ahmet Toprak Süren de şehit ağabeyinin mezar taşının kırılmasına tepki gösterdi.
Biz dün ailece mezara geldik ziyarete. Hem abim yatıyor hem babam yatıyordu. Dedik bir ziyaret edelim. Geldiğimiz zaman böyle bir acı tabloyla karşılaştık. Hani burada şehidimiz hani toprağı kanıyla koruması için askere gitmişti. Ama böyle görünce ister istemez hani huzursuz oluyoruz. Hani ne bileyim hani anlatamıyorum. Yani bir şey diyemiyorum. Çünkü bizim içimiz yanıyor. Yani şu taştan ne istiyorsunuz? Zaten olan olmuş. Zaten kanımızı vermişiz. Yani bu taşı böyle kırınca elinize ne geçecek? Yani bilemiyorum yani. Yorumsuz kalıyorum dediğim gibi yani.